Çölden bereket geliyor.
Ha.
Uzmanlar Türkiye'nin yarın ve Cuma günü Afrika'dan gelen çöl tozunun etkisinde olacağını belirterek çöl tozlarının toprak ve denizi zenginleştireceğini, doğal gübre olacağını söyledi. Ama bir taraftan da astımlıların dikkatli olması gerekiyor.
Evet. Şimdi hakikaten o Afrika
Yani kronik bronşiti, astımı olanlar, çocuklar ve özellikle yaşlıların dışarı çıkmaması öneriliyor yarın Perşembe ve Cuma günü için.
o gün için tabii. Çok güzel bir ikaz bu. Evet, Perşembe ve Cuma günü bu rahatsızlıkları olan, kronik rahatsızlıkları olan, özellikle nefes almada sıkıntı çekenler dışarı çıkmasınlar, evlerinde dursunlar. Bereketli bir tuz geliyor efendim. Toz, toz, tuz değil. <laughs> Şimdi Mahmut abi ya nereden çıktı?
Toz. Ha.
Toz efendim, toz geliyor Afrika'dan, Orta Doğu'dan geliyor. Şöyle gelecek o. Ondan sonra bizim bereketli bulutlarımızla buluşacaklar. Yağmur bulutlarıyla buluşacaklar. Yağmur olarak da inecek. İnince hakikaten doğal bir gübre haline alacak. Bundan rahatsız olmamak lazım. Doğal, tabii bir gübre bu. O da çok bereketli bir toprak. Onu bekliyoruz. Ama dediğim gibi ne yapacağız? Rahatsızlığı olanlar, efendim, bronşit olanlar, astım olanlar, böyle kronik hastalıkları olanlar ne yapacaklar? Evlerinde dışarı çıkmayacağız. 2 güncük, fazla değil.
Evet. Dikkatli olmakta fayda var.
Bereketli topraklarımız için tam bahar ayları böyle. Efendim, güzel bir şekilde inşallah sebzemiz, meyvemiz, tarlamız, bahçemiz, değil mi? Yeşersin böyle.